Ben Doktor Öğretim Üyesi Gülnaz Karahan. Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Şehir Bölge Planlama Bölümünden mezun oldum. Rumeli Üniversitesi'nde psikolojide yüksek lisans, Maltepe Üniversitesi'nde iletişim bölümünde doktoramı yaptım. 22 yıllık Türk Hava Yolları tecrübesinden sonra Türkiye'nin önde gelen çeşitli üniversitelerinin havacılık bölümlerinde akademisyen olarak görev yaptım. 2014 yılından beri üniversitemizin Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri Program Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Havacılık yönetimi, sivil havacılık kabin hizmetleri, davranış bilimleri, iletişim, mutluluk ve kişisel yetkinlik gelişimi konularında akademik çalışmalar yapmaktayım. Havacılık yönetimi bölümü olarak öğrencilerimizi çağımızın hızlı, değişken ve dinamik yapısını hazırlayabilmek amacıyla gerekli teknik, yetkinlik ve yabancı dil eğitimleriyle donatarak havacılık sektörü için yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Eğitimlerimizde kavramsal bilgileri destekleyen uygulama dersleriyle öğrencilerimizin kendilerini tanıma, karar verme, problem çözme, yaratıcılık ve stratejik düşünme becerilerini geliştirmeye odaklanıyoruz. Havacılık sektörünün çeşitli bölümlerindeki duayenlerinin aktif katılımıyla pratik bir öğrenme ve araştırma ortamı yaratıyoruz. Havacılık yönetimi müfredatımız, öğrencilerimizin iş yaşamındaki zorluklarını çözmelerine rehberlik edecek, güncel işletme teorilerini pratik araştırma ve uygulamalarla ilişkilendirecek şekilde yapılandırılmıştır. Müfredat kapsamında yer alan derslerimiz, havacılık sektörüne özel tasarlanmış olup 4 öğrenme deneyiminden oluşmaktadır. Bunlardan ilki, havacılık hukuku, psikolojisi, havacılık yönetimi gibi teknik ve teorik dersler. İkincisi, havayolu pazarlaması, finansmanı ve yatırımı, ulaştırma ekonomisi gibi işletme yönetimi dersleri. Üçüncüsü, profesyonel yaka, işletme etiği, mutluluk yönetimi gibi yetkinlik dersleri ve dördüncüsü İngilizce, Rusça, Fransızca, Arapça, Almanca gibi yabancı dil dersleridir. Mezunlarımız özel kamu havayolu işletmelerinde, havaalanlarında, yer hizmeti işletmelerinde, kargo işletmelerinde, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nde, üniversitelerde ve havayolu eğitim firmalarında çalışabilirler.
Öğrencilerimiz neden Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Havacılık Yönetimini tercih etsinler? Çünkü üniversitemizin temeli köklü vakıflara dayanmakta olup vakıf kültürüne sahip bir üniversiteyiz. Öğrenci dostu yüksek burs oranlarımız bulunmakta. Üniversitemizin mezunlarının %90'ın üzerinde istihdam imkanı bulduğu havacılık sektöründe 10 yıllık deneyime sahip olması ve Türkiye'nin önde gelen hava yollarına eğitim verebiliyor olmamız. Havacılık sektörü ve 21. yüzyıl iş gücü ihtiyaçlarına yönelik hazırlanmış, uygulamalı, İngilizce, teknik ve yetkinlik gelişim derslerinden oluşan müfredatımız. Tüm sektörlerde çalışmayı sağlayacak işletmecilik ve meslek yetkinlik gelişimi eğitimleri. Havacılık sektörüne özel tasarlanmış İngilizce dersleri ve konuyla ilgili çalışmalarda bulunan akademik kadromuz. Havacılık sektöründe mesleki deneyimli profesyonel akademik kadro ve sektördeki değerli yöneticilerden alınan destekler. Üniversitemizin hava yolları ile yaptığı sektörel işbirliği, staj ve işe giriş anlaşmalarımız. Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça gibi ikinci dil derslerimiz. Öğrencilerimize Havacılık Yönetimi bölümünün ilk mezunları olma ayrıcalığına sahip olma fırsatını değerlendirmelerini öneriyoruz.